Yemek zamları geri alınsın. Yemek zamları geri alınsın.
Mutfakta yangın var. Yemek ücretlerine yapılan zamlar geri alınsın. Sayın basın mensupları, çok kıymetli mesai arkadaşlarım. Olağanüstü günlerden geçiyoruz. İktidar emeğe, emekçilere, çiftçilere, esnafa, kadınlara, gençlere, halka karşı adeta ekonomik darbe yapıyor. Göz göre göre ve sonucunu bildikleri ekonomik politikalarla emeği ucuzlatıyor, işsizliği, güvencesizliği arttırıyor. Yaşam koşullarını dayanılmaz hale getiriyor. Gittikçe ağırlaşan yoksulluk, işsizlik tablosu ile birlikte mevcut iktidarın yönetememe krizi de derinleşmektedir. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan veriler hayat pahalılığında son yirmi yılın rekorunun kırıldığını gösteriyor. TÜİK'e göre Temmuz ayında yıllık enflasyon yüzde yetmiş dokuz nokta altı iken İstanbul Ticaret Odası'na göre yüzde doksan dokuz nokta bir ve ENAG'a göre yüzde yüz yetmiş altıdır. Buna göre İTO'nun enflasyon rakamı TÜİK'ten on dokuz buçuk puan, ENAG'ınki ise doksan altı nokta dört puan fazla çıkıyor. Yılbaşından bu yana Tarım ve Orman Bursa İl Müdürlüğü'nde yemek fiyatları on liradan on dört liraya, ardından on dört liradan on sekiz liraya ve Temmuz ayından itibaren de gösterge rakamı iki bin iki yüzden üç bine kadar olanların yirmi liraya, üç bin ve üzeri çalışanların ise yirmi altı liraya çıkarılmıştır. Basit bir mantıkla dört kişilik bir ailenin bir öğünü yüz liradan hesaplandığı takdirde aylık bir öğün masrafı üç bin lirayı bulmaktadır. Yemek ücretleri artarken menü ve porsiyonların küçülmesi de ayrı bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Bursa Orman Bölge Müdürlüğü'nde yemek fiyatları on dört lira ile başlarken bin yüz ile iki bin iki yüz ek gösterge olanlar on beş lira, iki bin iki yüz üç bin beş yüz ek göstergesi olanlar on altı lira, üç bin altı yüz ek göstergesi sahip olanlar on yedi liraya yemek yemektedirler. Yine Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Bursa D S İ Bölge Müdürlüğü'nde yemek fiyatları on iki buçuk lira olarak belirlenmiştir. Aynı bakanlığa bağlı bu kuruluşlardaki yemek fiyatları arasındaki fark açıklamaya muhtaçtır. Artık mızrak çuvala sığmıyor, bıçak kemiğe dayandı. Ülkenin dört bir yanında yurttaşlar yüksek enflasyon ve zamlardan dolayı geçinemiyoruz diye haykırıyor. Bilindiği üzere iktidarın yanlış politikaları yüzünden bütün emekçiler olarak çok derin bir ekonomik kriz yaşıyoruz ve her geçen gün biraz daha yoksullaşıyoruz. Bu süreçte yetkili sendika ve konfederasyon da emekçileri temsil etmek yerine bu zamlara karşı sessiz kalıyor. Sendikamız Tarım Orkam-Sen ve Konfederasyonumuz KESK olarak tüm kamu emekçilerinin sesi olduğumuzu buradan bir kez daha belirtiyoruz. Buradan yetkililere bir kez daha sesleniyoruz. Yapılan yemek zamları maaşlarımıza yapılan zam oranının üzerindedir. Yemek zamları geri alınsın.